FBI ajanı Lee Harker bir katille kişisel bağının olduğunu anladığında soruşturma çoktan karmaşık bir hal almıştı. Longlegs yani Cambaz geçen yılın en çok konuşulan filmlerinden. O zaman hazırsanız anlatmaya başlayayım. Lee Harker özel ajan olarak yeni bir dosyaya atanır. Bulmaları gereken bir seri katil vardır ve o seri katil ailelere hedef almaktadır. Öyle ki çocuklarına doğum günü hediyesi vereceğini söyleyerek başlayan gün ailelerin birbirlerine katletmesiyle sonuçlanır. Peki katil parmağını bile kıpırdatmadan bunu nasıl başarmaktadır? Katilin verdiği o doğum günü hediyesi nedir? Bakın burası oldukça korkunç ve filmi izlediğinizde göreceksiniz. Bir arkadaşımın arkadaşıyım dediği yerin altındaki adam kimdir? Katil belirli zamanlarda kendisine has bir alfabe ile belirli notlar bırakmaktadır ve Lee Harker bu notları okuyabilir. Çünkü onun da katille bir geçmişi vardır. Filmi herhangi bir platformdan izlemedim, internetten izledim. İzlediyseniz fikirlerinizi lütfen yorumlara belirtin. Görüşürüz.